Temur Tegin'im, benimle gelir misin? Önemli. Dağ obasını kana bulayan aldakçıbaşı Yaşar elimde.
Ne dersin sen Mei Jin?
Batuga'yı kurtarmak için onu kılıçla yaralamıştım. Yaşıyor. Konuşabilecek duruma geldi. Gökorda'da saklarız. Öyle kuşkuyla bakma. Bunda bir oyun yok. Ben aldakçıyı getirip Alpagu Han'ın önüne atarsam Batuga Tekin'i benim kaçırdığım ortaya çıkar. Ama sen bulup getirirsen aldakçıbaşı onu tutanın Ulu Ece olduğunu Alpagu Han'a söyler.
Ya söylemezse?
Oğlunu rehin aldım. Söylemezse çocuğun öleceğini bilir. Haydi. Git al. Sana armağanım olsun.
Neden yaparsın bunu?
Kaya dağ baskını suçunu Çin'in üstüne attı. Çin'in adını temizlemek isterim.
Çin çok masum ya. Onurunuza leke mi sürüldü?
Bir de
Bir de ne?
tutkunun öcünü almadan yüreğin hafiflemeyecek bilirim. Öcünü al da bu kadar acı çekme.